Abdurrahmanlarla faaliyet gösteren Yıldırımlar Harfiyat sahibi iş adamı Sayın Mehmet Yıldırım adına güreş yapıyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün Karayolları Şube Müdürlüğü adına güreş yapıyor. Şube Müdürü Sayın Mustafa İkmal İmal adına güreş yapıyor. Ahmet Koyuncu Antalya
Antalya siyasetinin altın kemerli başkanı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek er meydanımızda.
Güreşlerimizin tertip ve komite başkanı, aynı zamanda Aksu Belediye Başkanımız Sayın İsa Yıldırım adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Öz Antalyalılar sondaj sahibi, iş adamı Sayın Mehmet Köle adına güreş yapıyor. Ömer Sefa Ercivan Antalya Aksu. Antalya Sebze ve Meyve Toptancı Ali Aka Yılmaz Halno yetmiş yedi numara Sayın Harun Ülker adına güreş yapıyor. Osman Kara Antalya Serik. Antalya Serik Belediye
Kaş'tan Gazipaşa'ya, Gazipaşa'dan Toroslara, Toroslar'dan Akdeniz'e kadar Antalya'mızın her metrekaresine sevdalı, her metrekaresine aşığım diyen
Başpehlivanlık güreşlerinde İsmail Koçkar.
İl başkanımıza, milletvekillerimize, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Aksu Belediye Başkanımız Sayın İsa Yıldırım adına hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Davulcular
Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Doktor Kadir Kumbul adına güreş yapıyor. Yine bugün burada genç iş adamı Sayın Seyit Acar adına güreş yapıyor. Hasan Güler Antalya Serik. Aksu Yapı Marketleri sahibi iş adamı Sayın Süleyman Özgür adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Aksu Belediye Spor Kulübü Başkanı Sayın Mehmet Selvi'nin mahdumu Ziya Alp Selvi, Samet Kahya Antalya Serik Gediz. Allah Allah İllallah Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Büyük ortada güreş yapacak pehlivanlarımız çok acele kura çekim yerine.
Küçük orta büyük boy.
Baş altında güreş yapacak pehlivanlarımız çok acele kura çekim yerine.
Küçük orta büyük boy pehlivanları Ömer Bulut, Onur Keskin çok acele meydanına yağ görevlisi er meydanına pehlivanlarımıza yağ getirin.
Baser Galip, Başpehlivan güreşlerinde Ramazan Bilgen
Deste orta boyda Erkan Hoca Hayat.
Fatih Çakır'dan gelmiş.
Başpehlivan'a Kur'an Belediyesi tarafından birinci ihtar verilmiştir. Başpehlivanlık güreşlerinde Şahin Kurtlar.
Deste orta boyda rakiplerini yenen pehlivanlar sizlere yapılan son çağrıdır. Çok acele er meydanda yerinizi alınız.
Başpehlivanlık güreşlerinde Fatih Akpınar.
Pehlivanlar isimlerinizi
Tolga Turan rakibi Bartu İkinci ihtarı verilmiştir. Arz oluyor. Başpehlivanlık müsabakalarında İsmail Erkal, rakibi Hamza Özkaradeniz'e galip.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, deste orta boy ikinci tur müsabakaları. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah, yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah, Allah derman versin.
Evet, yine Er Meydanımızı Antalya'mıza Söğüt'te faaliyet gösteren Duran Oğulları eşi, sebzelerin sahibi, genç iş insanı, güreşsever, hayırsever. Yine Cengiz Evliya Güreş Eğitim Merkezi'nde yıllarca başkanlıklar yaptı. Başkanlık yaptığı dönemde pehlivanlar.